Kazanç Dairesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız Tron kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi gotrx arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane cep telefon numarası, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında davet kodu diyor dostlarım. Davet kodunu ben zaten açıklama kısmındaki linke bırakacağım ve o link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davet kodunu girecek. Sonrasında doğrulama koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. E, dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de beş bin tronluk bir bonus veriyorlar dostlarım. Bunu dile getireyim. Sonrasında burada depozito işlemleri var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de buradan depozito işlemleri üzerinden e, yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun için de temel hesabı havale edeceksiniz. Burada zaten otomatikman Tron'un adresi çıkıyor ve zaten dostlarım ben de şu anda e, siteye yatırım yapacağım ve nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Şimdi adresi kopyala dedim. Sonrasında siz artık hangi borsa adresini kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi oradan yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Hatta ben şu anda Binance üzerinden e, bir yatırım yapacağım. O yüzden Binance'e girdim. Buradan Withdraw kısmına tıkladım. Şimdi dostlar, biraz önceki kopyalamış olduğumuz adresi adres kısmına yapıştırıyoruz. Sonrasında aşağısı T R C yirmi olmak zorunda ve ben şu anda yirmi tronluk bir yatırım yapacağım dostlarım. Nasıl yapıldığını sizlere göstermek için Withdraw kısmına basıyorum. Confirm diyorum. Sonrasında dostlar hem cep telefon numaranıza hem de e-posta adresinize iki tane farklı kod gelecek. Onları girmeniz gerekiyor. Dostlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda para çekme talebi onaylandı diyor. Ortalama zaten bir beş dakika içerisinde yatırmış olduğum coin sistem üzerinden hesaba aktarılacak. İsterseniz biz sitemize geri dönelim ve geri kalan özelliklerini sizlere göstereyim. Şimdi dostlar e, sitemize geldik. Ana sayfaya tekrardan geliyorum. Sonrasında de, yani yatırım işlemleri bu şekilde yapılıyor. Sonrasında para çekme işlemlerini ise burada zaten günlük para çekme limiti sıfır olarak gösteriyor dostlarım ve e, siz yatırım yaptığınız zaman örnek veriyorum mesela yüz tron yatırdınız. Bunun günde yüzde üç buçukluk kısmını sonsuza dek sürecek şekilde çekebileceksiniz. Yani e, yüz tron yatırdığınız zaman zaten bir ay içerisinde maliyetinizi çıkartacaksınız. Ondan sonra bir ayın sonunda ise her çekim yaptığınız e, tron sizin yani karınız olacak. O yüzden dediğim gibi yatırım yapmak isteyenler bu şekilde yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Ona göre de bu şekilde çekim alabilirsiniz. Sonrasında paylaş kısmına geldiğiniz zaman da dostlarım burada sizlerin referans bağlantınız var. Bu referans bağlantısını kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınız da siteye yatırım yaparlarsa onlar üzerinden de yüzde on iki oranında komisyon elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Sonra tekrardan geri geliyorum. Burada takım kısmı var dostlarım. Takım kısmında da üst seviyeli bir referans bağlantınız var.
Birinci seviye referansınızdan yüzde on iki oranında, ikinci seviye referansınızdan yüzde sekiz ve üçüncü seviye referansınızdan da yüzde beşlik kazanç elde ediyorsunuz. Sonra tekrardan geri geliyorum. Sonrasında burada dostlarım ticaret kısmı var. Ticaret kısmı da şu şekilde. Burada sizlere günlük e, belli bir oranda, mesela yüzde yedi oranında bonus veriyor. Bu bonusu da buradan toplayabiliyorsunuz. Sonrasında dostlar burada kısa yol üzerinde de görmüş olduğunuz gibi paylaş kısmı var. Yani referans bağlantınızın olduğu sistem. Onu da buradan dediğim gibi rahatlıkla kopyalayabilirsiniz. Benim kısmına geldiğiniz zaman dostlarım burada görmüş olduğunuz gibi zaten takım kısmı, kar listesi, temel hesaba geçiş. Dostlarım eğer şifrenizi değiştirmek isterseniz de şifrenizi buradan değiştirebiliyorsunuz. Sonrasında e, burada bildirim kısmı var dostlarım. Yani siteyle ilgili herhangi bir güncelleme ya da farklı bir durum olursa da bu bildirim kısmından takip edebilirsiniz. Burada çünkü sizleri e, bilgilendiriyorlar. Sonra sağ üst köşede müşteri hizmetleri simgesi var dostlarım. Eğer siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da bu sağ üst köşedeki müşteri hizmetleri simgesinden irtibata geçebilirsiniz. Dostlarım site bu şekildeydi. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi dostlarım bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.